Arkadaşlar merhaba, ben Mücahit Hoca. Bugün 3 bilinmeyenli sözel mantık sorularına bakacağız arkadaşlar. Şimdi 3 bilinmeyenli sözel mantık soruları bildiğimiz gibi KPSS olsun, ön lisans olsun, orta öğretim olsun, DGS, ales ve her tarafta tercih edilen bir soru tipi arkadaşlar. Yani bu senede 2021 KPSS'de arkadaşlar soru çıkacaksa 3 bilinmeyenli bir sözel mantık sorusunun çıkma ihtimalinin %80-90 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi öncelikle bir şuna karar vereceğiz arkadaşlar. Karşımızda bir sözel mantık sorusu varsa ne yapacağız hocam? Şimdi bir sorunun hikaye kısmı vardır. Bir de nokta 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 olan önerme kısmı vardır. Şimdi birinci maddede size gösterdiğim arkadaşlar bir sorunun hikaye kısmı. Bakın hikaye kısmında size ne kadar bilinmeyen vermişse arkadaşlar o kadar bilinmeyenli bir sözel mantık sorusudur. Bak hafta içi günlerde demiş hocam. Bir, bana ne bilgisi vermiş hocam? Gün bilgisi vermiş. İki, arkadaşlar K, L, M, N, O demiş. 2 kişi isimleri vermiş. Arkadaşlar bu adamlar gittikleri eve çiçek, çikolata ve meyve götüreceklermiş arkadaşlar. Bakın 3 tane bilinmeyen verdiği için arkadaşlar işte bu 3 bilinmeyenli bir sözel mantık sorusu oldu. Şimdi hocam benim soruları çözerken kendimce bulduğum bazı kurallar var. Şimdi bu kurallara bir bakacağız arkadaşlar. Daha sonra soru üzerinde de ben size bu kuralların nasıl yapıldığını, nasıl incelendiğini tekrardan göstereceğim. Şimdi 1. Karşında 3 bilinmeyenli bir sözel mantık sorusu çıkarsa ilk yapman gereken verileri genellemek. Hocam genelleme dediğin şey şu. İlk iki maddeye dikkat et hocam. Birincisi genellemek, iki genellemeleri alt alta yazmak. Bak genellemek şu. Hafta içi günlerde demiş ya hocam, sen bunu getireceksin. Nasıl yazacaksın hocam? Gün diye yazacaksın. Daha sonra ziyaret edecek olan K, L, M, N, O adlı kişiler. Bak bunlar bir kişi, K, L, M, N, O'yu kişi diye genelledin. Daha sonra gittikleri eve çiçek, çikolata ve meyve türünde hediyeler götüreceklermiş arkadaşlar. Bunlara tür diyebilirsin, hediye diyebilirsin, istediğini diyeceksin işte arkadaşlar. Genellemekten kastım bu. Ve 2'de de demişim ki genellemeleri alt alta yaz demişim arkadaşlar. Alt alta yazmak da bu. Şimdi arkadaşlar bundan sonra 3. adımdan sonra en üstte yazılacak genellemeyi bul. Hocam en üstte yazılacak genellemeyi nasıl bulacağım ki sözel mantık sorularında başa bela olan yerde burasıdır arkadaşlar. En üstte yazılacak şeyi nasıl bulacaksınız acaba? Şimdi şöyle bir taktik veriyoruz. Birinci taktik. Genellemelerinizin içerisinde arkadaşlar gün varsa ya da arkadaşlar sorunun hikaye kısmından size gün veya sıradan bahsediyorsa gün veya sıra arkadaşlar tablonun en üstünde durmak zorunda. Anladık değil mi? Mesela ben rastgele yazmıştım arkadaşlar ama gün olduğu için aynen şu şekilde gün en üstte kalacak. Şimdi arkadaşlar şurada buna dikkat ediyoruz. Hadi benim genellemelerimin arasında gün ve sıra olmasaydı. Arkadaşlar gün ve sıra da yoksa senin yapman gereken şey ne? Şurası sorunun hikaye kısmıydı. Şöyle nokta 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 bir de önerme kısmı vardı. Önerme kısmına bakacaksın. Önerme kısmında sana verilen verilerde arkadaşlar legolar oluşacak. Ve sen bu Lego'da olmayanı ki birazdan soru üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Burası biraz karışık biliyorum. Sen bu Lego'da olmayanı tablonun en üstüne yazacaksın. Şimdi arkadaşlar buraya yazmamışım ama şu şekilde belirteyim. Şimdi dördüncü adımdan sonra şuna yapacaksın hocam. En üstte şimdi En üstte yazılan genellemeyi bulduk. Gün ve sıra varsa her zaman tablonun en üstüne yazıyorduk. Gün ve sıra yoksa Legolar oluşuyordu. O Lego'da oluşmayan, yani Lego'da olmayanı tablonun en üstüne yazıyordun hocam. Bundan sonra da arkadaşlar şuna dikkat edin. En üstte yazdığınızı ne yapacaksınız hocam? Özele indirge, özele indirge diyeceksin. Hocam özele indirge demek şey ne demek? Bak hocam hafta içi günler demiş ya. Sen ne yapacaksın hocam? Hafta içi günleri yazacaksın. En üstte yazdığını özele, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma diye yazacaksın hocam. Özele indirge dediğim şey bu. En üstte yazdığını özelliyorsun hocam. Şu şekilde bundan sonra tablonu ne yapıyorsun hocam? Oluşturuyorsun. Hani o klasik soru bankalarında verilen arkadaşlar bazı tablo çeşidi var. Mesela şöyle veriyor, şöyle yapıyor. Mesela atıyorum buraya K, L, M, N, O yazıyor. Şuraya pazartesi, salı, çarşamba diyor. Şuraya X atıyor, şuraya çarpı atıyor. Ne yapıyor falan. Şunu asla ve asla kullanmayın. Çözüyorsanız da unutun arkadaşlar. Tablomuzu biz bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. En üstte yazdığınızı mutlaka ne yapmak zorundasınız? Siz açmak zorundasınız. Şimdi ondan sonraki yapman gereken adım ne? Hocam 5. adıma iyi bak. En kesin olan önermeden başlayarak yerleştir. Mesela atıyorum. K adlı kişi pazartesi günü bir ev ziyaret ediyor diyorsa hemen pazartesiye kişi olan sütuna getirip ne yazıyorsunuz arkadaşlar? K yazıyorsunuz. Atıyorum adam sana dese ki çarşamba günü bir evi ziyaret eden kişi gittiği eve çiçek götürmüştür. O zaman getiriyorsun çarşambayı buluyorsun, hediye olan kısma ne yazıyorsun hocam? Çiçek yazıyorsun. Biz tablomuzu bu şekilde yapıyoruz hocam. Yani kesin olan önermelerden başlıyoruz. Kesin olan önerme de yoksa kalan önermeleri hocam şu şekilde Lego yapıp beklettirmek zorundasınız diyoruz. Şimdi hocam söyledik.